Başı sağ olsun Latif Bey. Allah taksiratını affetsin. Rahim yiğit bir adamdı. Ölümü hepimizi üzdü.
Allah sabır versin Latif Bey. Başınız sağ olsun.
Bir baba Celal Ağa, evladının cansız bedenine bakıp da Allah'tan nasıl sabır murad edebilir ki? İçindeki yangını söndürebilecek bir su var mıdır ki?
Acınızın tarifi yoktur. Bilirim Latif Bey. Bu cürmün özrü de yoktur. Onu da bilirim. Lakin siz de şunu bilin ki sizin acınız bizim acımızdır. Ömer'in de benim de bu olaya bir dahlimiz yoktur. Taziyemizi sunmaya, acınızı acımız bellemeye geldik.
Ateş sizden geldi Celal Ağa. Merdo bizim çalışanımızdı. Lakin sizin tebaanızdandı. Sizin tebaanızdan biri vurdu benim abimi. Şimdi siz hangi yüzle buraya geldiniz?
Yerini bil Kadri.
Yerini bilmeyen sizsiniz Ömer. Ama biz öğretiriz.
Hısım mıyız, hasım mıyız? Latif Bey, böyle acı bir günde bu nasıl karşılamadır ya?
Hısım mıyız, hasım mıyız? Ona sen karar vereceksin Celal Ağa. Merdo o kurşunu Rahim'e sıkmadı. Merdo o kurşunu sözümüze sıktı. Bu kurşunu al.
Ve bana Merdo'yu teslim et. Aramızdaki yara almış güveni iyileştirmenin tek yolu budur. Aksi takdirde ortada ne söz kalır ne de dostluğumuz kalır. Abdurrahim bu konağın en merhametli yüzüydü. Artık Abdurrahim öldü. Artık bu konakta merhamet öldü. Bundan kelli kimse bizden merhamet beklemesin.
Baba, Merdo'yu teslim etmeyeceksin değil mi? Bugüne kadar hangi ağa tebaasından birini teslim etmiş? Sen anlatıp dururdun ya ne ağalığın şanı diye. Şanımızı ayaklar altına almayacaksın değil mi? Teslim etmeyeceksin.
Ömer doğru söyler ağam. Tebaandan birini teslim ettiysen itibarın yerle bir olur. Kimsenin sana itimadı kalmaz.
İtimat, itimat, itimat. Başlayacağım itimadınıza.
Nurettin, bir çivi buldum dediydin. O çivi hala duruyor mu?
Hangi çivi beyim?
O gece orada bir çivi buldum dediydin. O duruyor mu?
He tamam, bu at nalı çivisi doğrudur beyim.
Git bak bakalım ona. O çivi Ömer'in atının nalından mı düşmüş? Başka bir yerden mi düşmüş? Ömer bu işin içinde mi? Bir bilelim.
Baş üstüne beyim.
Bilelim.